Halbuki nihayetsiz bir muhabbet, hadsiz bir şevk ve istihsan ile mukabeleye layık olan bir cemale karşı zımnen bir adavet ve kin ve inkar ile mukabele eder.
Niye? Elinde tutamıyor. Elinde tutamıyor. Zeval-i lezzet elemdir. Şimdi en çok sevdiği bir yemeği, bir gıdayı, bir meyveyi, herhangi bir şeyi alıyor, yiyor ve bitiyor. Karnı do- doyuyor, bitiyor. O lezzet gidiyor yani. O lezzet gidince yerine normal olarak lezzetsizlik geliyor. Yani elem. Şimdi bu kadar güzel yapmışsın, neden sonuna kadar bizi istifade ettirmiyorsun? Kafirin mantığı bu. Kafirin mantığı bu. Çünkü ahirete inanmıyor. Bu kadar güzel manzaralar, şimdi mesela işte e, Boğaz'da yalılar, malılar, bilmem neler, gece ayrı manzara, gündüz ayrı manzara. Gece olduğu zaman gündüzü özlüyor, gündüz olduğu zaman geceyi özlüyor. O ışıkları görecek, bilmem neleri görecek ama hiçbirisi elinde kalmıyor. Neticede bir insandır. O lezzetin devamını istiyor. Madem bu lezzeti bize gösterdin, tattırdın, bizimle alay mı ediyorsun? Bizimle oyun mu oynuyorsun? Nitekim bazı dinsizler öyle söylerler. Allah var mı yok mu bilmem ama varsa da çok hodgam, kendi nefsini düşünmekten başka bir şey düşünmemiş. Böyle ibarelere rastladım. Doğru söylüyor. Çünkü kendisi onu takdir edecek ve esas yurda imanı yok ki onun aslına talip olacak bir iman gücüne sahip değil. E burada da bakıyor, manzara bir saat sonra tamam, hadi eve. İşte gece ışıklı mışıklı boğaz, güneş geldi, hadi bakalım. Yemek en sevdiği biraz sonra duruyor. Fransızların yaptığı gibi e, istifrag ediyor, geliyor ki tekrar yemek yiyor. Bu Fransızlar çok pis bir millet. Yani milletlerin en pisi bu Fransızlar. En mendeburu İngilizler ama en pisi de bu Fransızlar. Hep kir, pislik. Bu ne, ne oluyor bu? Madem verdin bizi kandırma.
Bizimle alay etme. Biz bu nimetlerden tam istifade edelim. Ebediyeti burada istiyor. Ahirete imanı yok. Onun için kafir Allah'a düşman olur. Sebebi budur. Eline geçiyor, gençlik gidiyor. Mal gidiyor. Sıcak gidiyor, soğuk gidiyor. Çocuğu gidiyor, hanımı gidiyor. Dünya gidiyor. Daha dün hopur zıpır oynarken bugün bastona dayanıyor. E bunun madem sen böyle güzel bir e, ziyafetgaha bizi getirdin, diyor Allah'a. Madem bunu verdin, e de hepsinden istifade edelim, daha ölmeyelim. Onun için mesela işte aya, yıldıza bu kadar gitmelerinin sebebi ölümsüz bir yer arıyorlar bunlar. Yoktur ölümsüz yer. <laughs> Ölümsüz yer yok. Aya da gitseler, yıldıza da gitseler, kullu nefsin zâikatul mevt. Hiç kurtuluşları yok. Allahu alem bundan. Abdülmetin sayın kardeşim. Ama ilave edeceğim bir şey varsa dinlerim yani. Kısaca bunu. Kısaca bu. Bu onuncu söz, bu onuncu söz Risale-i Nur'un bir güneşi. Âmentü billahi ve bil yevmil ahir. İmanın iki güneşi bunlar. Esası bunlar teşkil ediyor. Allah'a iman ve ahirete iman. Nizamı da, intizamı da, beşeri de, insanı da ayakta tutan bu iki şeye temelli iman. Allah'a iman, ahirete iman. Diğerleri bunun zımnındadır. Ahirete tam imanı olmayanın diğer hiçbir şey yapması mümkün değil. Allah'a ve ahirete iman. İki iman şartlarından iki güneş bunlar. Şimdi bu onuncu söz de iki güneşten birisini adeta gözümüze sokuyor, ispat ediyor. Kaçacak delik bulamıyor. Nefis kaçacak delik bulamıyor. Onun için onuncu söz çok mühim. Yes.
Beşinci hakikat.
Yasin'i konuyor ama vaktimiz de pek kalmadı herhalde. Sual var mı?
Sual var efendim. Ama
Biraz oku bakalım hele. Biraz oku. Beni dinlersen beşe geçme. O okuduğun yeri bir daha oku.
Okudum dördün arka kısmını bir daha oku. Buyur.
Demek bu alemin saninin pek mühim ve hayret verici ve gizli kemalatı vardır. Bu harika sanat.
Şimdi gizli kemalat, kemalat gizli olur mu? Kemalat güneş gibi. Ortada insanların gözleri kapalı. İnsanların gözleri kapalı. Yani insan bir domatesi alıp ineğin otu böyle diliyle toplayıp işkembeye atması gibi, bu da domatesi böyle toplayıp işkembeye atıyor. Aslında kemalat gizli değil ki. O domatesinin yapılışını düşünmek, bazıları şey yapıyorlar, çok pahalı. Biraz evde oluyor, pahalı. Alıyorum bir biber, ulan bundan bir tane yap. <laughs> Sana bunun fiyatını söyleyeyim ben. Ne pahalısı? Bunu bize bedava veriyorlar, bedava. Sen bu bir bibere yap bakayım hele bir. Bedava. Lütuf, kerem, yani bir tanesini bir milyona alsan yine ucuz. O ne sehavettir, ne cüddür. Yani bahil insan o domatesi satacak, yapacan, yapan bir adam olsa ve onu satsa. Kaça alırsın, kaça alabilirsin? Emin ol ki satmaz, satmaz. Evet, bakın öyledir. Bu yenmezdir. Gizli değil ki kemalatı. Kemalatı apaçık. İnsan gafil, insanın gözü kapanmış. İnsanın kalbi kapanmış, insanın ruh kapısı, penceresi kapanmış. Yoksa kemalat, gizli kemalat açığa çıkmak ister. E güzel de gizli ise açığa nasıl çıkacak? Demek ki gözü açık olan bir iki tane olacak ki onu açığa çıkarak. Yoksa kemalat gizli değil, insanın gözü kapalı. Kalbi kapalı, hissi kapalı. E, dünya kokuyla dolsa, burnu olmayan adama bir şey değiştirir mi? Dünya enva türlü naamatla dolsa, kulağı olmayan adama ne yazar? Kainat rengarenk olsa, gözü olmayan adama nasıl anlatacaksın? İnsanlar böyle olmuştu. Biz böyle olmuşuz.
Buyur.
Demek bu alemin saniyinin pek mühim ve hayret verici ve gizli kemalatı vardır. Bu harika sanatlarla onları göstermek ister. Çünkü gizli, kusursuz kemalat ise takdir edici, istihsan edici, maşallah diyerek müşahede edicilerin başlarında teşhir ister. Daimi kemalat ise daimi tezahür ister. O ise takdir ve istihsan edicilerin devamı vücudunu ister.
Şimdi Allah o çocuğu daha o evi birçok çocuklarla şenlendirsin. Bizim evde on dört tane çocuk olmuş rahmetli babanın. on üç. on üç tane çocuğu olmuş. dokuz erkek, <laughs> dört kız. <laughs> Onun için o kalabalığın ne olduğunu biliyoruz. Şimdi o çocuk babası namaz kılarken önüne gidiyor. O çocuk üç aylık, beş aylık, en fazla bir yaşındadır yani. Belki daha küçüktür. Bir yaşındaki bir kediye, bir yaşındaki bir, bir yaşındaki bir ineğe ne yaptırabilirsin? Allahu Azimüşşan o insanı nasıl yapmış? Ne kadar cilvelemiş, ne kadar cilalamış, ne kadar güzelleştirmiş. O şimdi öyle yazıyor ama o, o çocuk öyle odun gibi durmuyor. O eğildiği zaman çocuk burnunu tutuyor, onun kulağını tutuyor. <laughs> Onu öyle rahat secde yaptırır mı? Cilve, cila. Allah yüksek yaratmış. Allah yüksek yaratmış. Bu yüksek yaratılış gerektiriyor ki yaratılışların diğerlerine bakıp tefekkür etsin. Anlasın. İdrak etsin. Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği bu. Birbirlerine teşhir etsin güzellikleri. Rabbimiz sen ne kadar güzelsin. Şu kupkuru topraktan <laughs> şu papatyaya bak. Şu gelinciye bak. Şu hercail çiçeğine bak. Şu elmaya bak, şu domatese bak, şu patlıcana bak. Ey güzel Allah'ım, bu bir şeyden neler çıkarıyorsun sen? Bu nasıl bir fabrikadır, bu nasıl bir iştir? Üstelik topraktan eksiltme de yapmıyor. Ben her zaman söylüyorum. Yani şu Çukurova'dan her sene bir milimetre o kaldırdığı vagon vagon gıdalardan dolayı bir milimetre Çukurova aşağı inseydi, şimdi Çukurova kuyu dibi olurdu. Kayıp da yok. Nereden getiriyor bu? Bakıyorsun karpuz tarlasına, alabildiğine, göz alabildiğine.
yüz elli, iki yüz, üç yüz dönüm yerlerde ekiyorlar. Ha böyle böyle karpuzlar. Ya o nereden geliyor o? O topraktan bir şey alması, eksiltmesi lazım. Yani fizik kanunu böyledir. Öyle değil mi? Fizik kanunu böyledir. Yani burada bir şey şişiyorsa buradan bir şeyin de zayıflaması lazım. Allah istiyor ki bunları birbirimize gösterelim. Bunları birbirimize gösterip Rabbimizin ne kadar yüce olduğunu gösterelim. Onu takdis edelim, takdir edelim. O güzel güzel pişmiş, güneşte pişmiş. Şimdi karpuz kendisi dönmüyor. Adam her gün o karpuzların hepsini güneşe dönderse onda olmaz. Allah koskoca güneşi döndürüyor ki o karpuzun <laughs> dört tarafı ışık alsın. Ne nizam kurmuş, ne film, ne fırıldak, ne iştir bu. Hey kurban oldum Allah. Şu dünyayı onun içinde koskoca dünyayı kırk bin kilometre çevre şeyi olan, kuşağı olan, kırk bin kilometre kuşağı olan ormanlar, denizler, onları böyle çeviriyor ki o karpuz ola. O elma ola. Bu ne masraftır ya, <laughs> bu ne iştir? Bu kadar masrafla oluyor o karpuz, o kavun, o elma. Yüce Allah. Buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
E şimdi Allah'ın kalbine hidayet vermediği bir insan ne kadar zavallıdır, ne kadar fakirdir, ne kadar biçaredir, ne kadar yoksul yaşıyor bu dünyada yahu, ne kadar yoksul yaşıyor. Şu zevklerden istifade edemiyor, onun öyle bir marifeti yok. O işte önüne geleni aynen hayvan gibi işkembeye dolduruyor. Ondan sonra doydu. Ondan sonrası elem. Onu dışarı çıkarmak, hazmetmek, bilmem ne etmek. Ondan sonrası zorluk başlıyor. Halbuki Müslüman öyle değil ki. Ey bu nimetleri bize veren Rabbimiz! Bunların asıllarını göster. Ne diyor? Bunların asıllarını göster. Sekizinci sözde o duayı aç bakayım.
Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız!
Öyle okuma. Ey bizi Yalvar yalvar. Kitap okuma yani. Hı.
Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız! Bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını, menbalarını göster.
Amin.
Ve bizi makar saltanatına celbet.
Amin.
Bizi bu çöllerde mahvettirme.
Amin.
Bizi huzuruna al.
Amin.
Bize merhamet et.
Amin.
Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir.
Amin.
Bizi zeval ve tebid ile tazip etme.
Amin.
Sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme diyor ve çok yalvarıyor.
Amin.
Sen de işitiyorsun.
Amin. Amin. Şimdi aldığı lezzetin, yediği yemeğin daha lezzetlisini bekliyor. Daha lezzetlisinin garantisini almış. Bize onları göster. Bu ne kadar büyük bir lezzettir. Devamını bildiğini, devamına iman ettiği için aldığı lezzetin yüz mislini alır o. Çünkü o aslını getirecekler onun. Öyle diyor ki ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiştir. Cennet nimetleri öyle. Ne göz görmüş, ne kulak duymuş, ne de kalbi beşere hutur etmiş. Cennet güzellikleri. O nasıl elma acaba? Buradaki bu star yediğimiz kepekli mepekli elmaların <laughs> asılları acaba nasıl? Üstelik keyif için, yani keyif için. Yani cennete girmiş ki ağalık, taşa diyeceksin ki bana elma getir. Taş sana elma getirecek. Oradan neden neyi istesen sana getiriyor. Bir hava atacak, müminik ya. Bir elma getir hele. Taşa, taş hemen buyur. <laughs> Allah müyesser ede. Allah o günleri gösteren inşallah. Hulasa cennetin köşesine bir adım attık mı gerisini düşünme. En en fakirine beş yüz senelik cennet veriliyormuş. En fakirine. En fakirine. Mütevazi ol, boş ver. Attın mı sen seni içeri? Gerisini fazla şey yapma. Gelelim Mustafa Bey'in sual şeyi var mı? Suali var mı? Allah seni cennetlik yapar. Sen boyun uzun değil mi? Daha çok büyüyeceksin. otuz üç metre olacak. Yani cennete sığmam falan zannetme yani. Cennet büyük. Evet.
Kari müteharri, selamünaleyküm. Biz ahirete iman ediyoruz. Ama tam idrak mı edemiyoruz? Yoksa unutuyor muyuz? İmanımız mı zayıf? Yok, ne imanımız zayıf, ne idrakimiz az, ne o, ne o. Bu dünyanın usulü böyle. Nasıl edelim yani? Allah burayı böyle yaratmış. Hayrı şerri, iyiyi kötüyü, sıcağı soğuğu, karanlığı aydınlığı, yaşı kuruyu hep birbirine karıştırmış Allah. Şimdi bizi öyle istediği için öyle yaratmış yani. Biz şimdi böyle bu sohbetlerde falan filan böyle kendimize biraz geliyoruz. Allah'a şükür imanımız var, şu bu. E dışarı çıktın mı marangozsan marangozluğa başlıyorsun. Demirciysen demircilik yapıyorsun. Elektrikçiysen elektrikçilik. Tabii o buradaki muhabbeti, iman mertebesini muhafaza etmek mümkün mü? Sen zannediyorsun ki biz imanımız zayıf. Öyle değil, öyle değil. Biz bir şeye dikkat edelim. Bir şeye dikkat edelim. Biz Allah'tan tarafız. Heh. Yani mensubiyetimizi hiç unutmayalım. Biz Allah'tan ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam taraftarıyız. Ona karşı olanların hepsine düşmanız. Bir an onları methedemeyiz. Bir an onları temize çıkaramayız. Biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın karargahındayız. Ha bu işin aslıdır. Diğer amele girer. Bu işin aslıdır. Mensubiyetini unutma. İman bir intisaptır. İman bir intisaptır. Hulusi Bey Allah rahmet etsin vasiyetnamesinde yazmıştı. Ben ehli sünnet vel cemaat itikadı üzereyim. Mücmelen müfassalan Kur'an'da emredilenlerin hepsine iman ettim. Rabbim Allah, kitabım Kur'an, Peygamberim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Halet-i nez'ide, can çekişme anında o haletten dolayı ağzımdan, dilimden başka türlü kelime çıkarsa o bana ait değil, ben ona sahip değilim. Garantiye alıyor ha. Şuuru olmadığı halde garantiye alıyor.
Esas ana bu. Yerini bil. Ve gayrı yok. Ve gayrı yok. Ha bu oldu mu amele girer öbürü. İyi, kötü, aşağı, yukarı gındırlanırsın. Debelenirsin, illa düzeltirsin. Ama ha bu mensubiyeti unuttuğun saniye felaket o gün. Felaket olsun. Allah cümlemizi muhafaza etsin.